Tarzı tamamen dışarıdan tanzim edilmiş bir hareket tarzıdır. Size şimdi bugünkü bu yayınınız dolayısıyla bugüne kadar açıklamadığım bir tarihi vesikayı açıklamak istiyorum. Bu tarihi vesika, evet, 28 Şubat'la ilgili.
28 Şubat'la ilgili mi efendim?
Şu gördüğünüz belge bize intikal etmiş olan bir belgedir.
Tarihi ben de bir...
Bunun tarihi Ekim 1996 diyor.
Evet.
Ben başbakanım.
Gizli yazıyor yalnız üzerinde.
Evet, çünkü bu gizli bir kriptodur. Ve gizlilik diplomatik bir Amerikan Dışişleri Bakanı Warren Christopher'da Ankara Büyükelçisi Grossman'a çekilmiş olan ve aynı zamanda da Amerika'nın bütün kilit noktalarındaki adamlara çekilmiş olan bir kripto.
Kripto olduğuna göre diplomatik kimden? Devlet Bakanı, Dışişleri Bakanı Warren Christopher'dan. Evet. Müsaade eder misiniz ben kameraya? Gerçi siz gösteriyorsunuz, öyle kalsın efendim. Atina, Beyrut, Moskova, Sofya, Cenova Büyükelçilikleri, Amerikan Misyonu, Birleşmiş Milletler Amerikan Misyonu ve NATO Amerikan Misyonu'na dağıtımı yapılmış. BT gizli diye yazıyor.
En yüksek derecede gizlilik derecesinde olan bir kripto.
Evet, peki ne diyor efendim orada?
Müsaade ederseniz aynen okuyayım. Metnin tamamı. İki departmanımız, Amerika'da bakanlıklara departmanı, Hariciye Bakanlığımız.
Evet, evet, evet.
Christopher diyor ki, Türk hükümetinin milli eğilimlerinden ve Başbakan Erbakan'ın ideolojisinden ilham alarak dış politikayı batıdan ayırıp Arap ve Müslüman dünyasına doğru yeniden yönlendirmesinden dolayı derin endişe içindedir bizim bakanlığımız. Kanaatimizce Türkiye'nin İran, Irak, Libya, Nijerya, Sudan'la bağlarını kuvvetlendirmek konusundaki mevcut tutumu bizim milli menfaatlerimize aykırıdır, düşmancadır. Bu D8'leri kurmaya karar verdiğimizden 15 gün sonra çekilmiş bir kriptodur. 3. Doğru Yol Partisi Erbakan radikal İslami söylemlerini, taahhütlerini ılımlaştırmada başarılı olamadığına göre kendisinin Refah Partisi ile koalisyonu verimsiz görünmektedir. Biz inanıyoruz ki Tansu Çiller'in koalisyondan çekilmesi Erbakan'ı düşünür ve ülkeyi erken gelen seçime götürür. Sonuç kesin olmamakla beraber Refah Partisi büyük bir ihtimalle seçimlerden eskisinden daha güçlü olarak çıkacaktır. Türkiye 4. Türkiye Birleşik Devletler'in anahtar stratejik ortağı olarak kalmak mecburiyetindedir.
Anahtar stratejik ortağı.
Ortağı kalmak mecburiyetindedir. Onlar bize hükmediyor. Öyle inanıyor. İnancın ifadesi.
Ortak diyor. Evet efendim, devam edelim ona.
Stratejik ortağı kalmak ortak diyor ama mecburiyetindedir diyor.
Tamam. Hı hı.
Ve onun pozisyonunu gerçekleştirip sürdürmedeki başarımız, bunu biz temin edeceğiz, biz Türkiye'yi kontrol edeceğiz diyor. Bizim milli menfaatlerimizi doğrudan etkileyecektir. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük çaba sarf etmek için harekete geçmeye zorlanmalıdır.
Bir daha okuyorum. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük çaba sarf etmek için hareket etmeye zorlanmalıdır. Bu konudaki aksiyon planlarınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Tarih
Burada tarihi Ekim 1996.
Şubat 97'den 28 Şubat'tan 4 ay önce.
Ben 28, evet 94 ay önce, ben 28 Haziran'da Başbakanlık görevini devraldım. Ondan 3 ay sonra Ekim ayı içerisinde İslam Konferansı'nı topladım ve Çırağan Sarayı'nda 15 Ekim'de İslam Birliği'nin canlı bir birlik olması, başkanlarla beraber bir toplantı yapmasına karar aldık ve D8'lerin kurulmasına karar aldık. Ondan 15 gün sonra Amerikan Hariciyesi bu hareketi kendi menfaatine uygun görmüyor.
Siz bu evrakı ne zaman,
Bir Şubat sonra ele geçirdik.
peki iktidardayken, başbakanken böyle bir şey görmüş olsaydınız
Böyle bir şey gelseydik tabii bunun gereken tedbirlerini alırdık.
ne yapılabilirdi?
Askeriyi çağırırdık ve kendilerinin önüne bunu koyardık. Buna karşı dikkatli olun derdik.
Murat,
Anladım.
Bu demokrasiye uyan bir hareket değil.
Sayın Erbakan'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Erbakan tarihi bir belgeyi de ilk kez bizlerle paylaştı. Kendisine bültenimize katıldığı ve bu çok önemli tarih açıklamaları yaptığı için teşekkür ediyorum. Sana da soruların için teşekkür ediyorum.